Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Günaydın arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şöyle kahvaltılıkları çıkartacağım. Kahvaltımızı yapacağız. Uras,
Uras.
ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Mira şuna bak. <laughs> Her tarafı batırdın. Anneniz toplasın, siz dağıtın çocuklarım. <laughs> Ama en sevdiği şey hem dağıtsın hem yesin, değil mi Mira? Uras, öpücük at. Hadi bir öpücük at.
Uras. Uras.
<laughs> Evet, seni çok seviyor anneciğim. Şimdi BİM'e geldik arkadaşlarım. Bakın şöyle yüzey temizlik havlusu var ve bir tane kaldı. 102 tanesi 60 lira. İz bırakmıyormuş. Denesem mi diye düşünüyorum. Bunlar geçen haftanın da bulamamıştım. Bize bu hafta geldi. Şu cam siller, katı sabunlar, pişirme kağıtları. Şu şampuan da evet çok uygun ya, 85 lira. Şimdi asıl haftanın olduğu yere gideceğiz de. Şöyle bakın peçeteler. Ben bunlardan geçen hafta aldım. 3 tane kalmış. 17 lira. Bir de masaj tarağı gibi şöyle rahatlatıcı tarak 60 liraydı. Bu haftanın indirimli gıda ürünlerine birlikte bakalım. Şöyle Ülker çikolatalı gofret Maxi Boy diyor 13 lira 50 kuruş. Şöyle Cafe Crown'un Türk kahvesi 55 lira, hiç denemedim. Şöyle ekonomik paket diyor, baharatlı çubuk kraker 25 lira. Şöyle yine ne diyor, Antep fıstıklı fitil lokum çeşidi 69 lira 50 kuruş. Piko çikolata 8,5 lira. Bir de şöyle bakın üçlü şu şekilde yine çileklisi de var. Ne kadarmış? 42 lira 50 kuruşmuş. Bakın Antep fıstığı 349 lira. Şu aşağıda da köfte baharatı. Hazır profiterol indirime girmiş 25 lira. Yine şurada çocuk sütleri var. 8 lira, 8 lira, 8 lira hepsi. Burası da bu şekilde arkadaşlarım. Ama şu uygunmuş ya. Şeye bakacağım. Türk kahvesi hala indirimli mi? Merak ettim.
Çünkü çoğu yerde aynen ve çok bir kutuda çok az kalmış ama aşağıda bir kutu daha var arkadaşlarım. Abdullah Efendi'yi güzel diyorsunuz. Sanki geçmişte bir kere aldım, alışamadım. Ben şimdi Mehmet Efendi'ye alıştım ya. Başka bir şey içemiyorum. Yoksa o da güzeldir. 69 lira, 83 lira 50 kuruştan düşmüş. Hala bu ay sonuna kadar indirimde, bilginiz olsun. Şimdi buralara bakalım. İleride kırtasiye bölümü var. Şöyle bebek atletleri var. Cırt cırtlı kitaplar var. Burası da şey bölümü, mutfak tabak çanak bölümü. Şu bardaklar güzelmiş. Love'ın üçlü bardakları ne kadar? 89 liraymış arkadaşlarım. Şunlar da güzelmiş. Ahşap kapaklı baharatlık. Çok güzel. Keramika'nın ürünleri kaliteli oluyor. Yani kolay kolay bir şey olmuyor. Şurası da vakumlu. 279 TL. Şöyle yine Rakle'nin kahve yanı su bardağı. Burada da şu neymiş indirimde? Üçlü kase seti. 110 liradan 90 liraya düşmüş. Aa, benim burası aldığım biberon kurutucu. En uygun burada. Şurada arkadaşlarım. Şu kaselere bakalım, merak ettim. Üçlü 90 TL. Şöyle. Klasik gibi yani. Üçlü 90 liraymış. Hemen şöyle ilerleyelim. Asıl bölüm biliyorsunuz. Kırtasiye bölüm. Bakın kuru boyalar 109 lira. Şunlara bayıldık Mira ile birlikte. Bunlar da mini boya kalemi 99 lira. Çevirme hazneli büyük kalem tıraş ama çok tatlı. 129 lira arkadaşlarım. Arkada başka renkleri de var. Beslenme kapları. Aslında bunlar böyle basit, adi gibi görünüyor ama en kullanışlı bunlar inanın. 37 lira 50 kuruş bunların fiyatı. Bakın şöyle başka bir sürü renkleri de var. Sulu boya çeşitleri 89 lira, 20 liraya da var yani. Studi'nin 20 lira, Play-Doh 90 lira, 89 lira yani 90 lira diyelim gitsin. Pastel boyalar bakın 19 lira 12'lisi. Şu da çok güzel bant. Şöyle defter seti var. Ya o kadar uygun fiyatlı ürünler var ki yani size anlatamam arkadaşlarım. Defterler 30 lira bandında, 25 lira bandında bakın. Bakın şunlardan Mira'ya almayı düşünüyorum, resim defteri. Mira çok seviyor.
Şöyle bakın resim defterleri 30 TL. Bir de şu not defterlerini ben de kullanıyorum. Geçen sene bayağı almıştım. Şöyle ne kadar olmuş bunlar? Bunları 13 lira 50 kuruş, görüyor musunuz? Çok, ha pardon, 15 lira bu. Yazılı şu defter 13 lira 50 kuruş. Bunlar 15 lira. Bir de şöyle alüminyum mataralar 139 lira. Şu da güzelmiş. Bir de şöyle şu şekilde normal hani böyle mika tarzı mataralar 109 liraya var, 179 liraya var. Şu da 199 lira. Bu da güzelmiş. Aa, bu da güzel. Sulu boya kabı. Çok güzelmiş. Güzel düşünülmüş. Tekli şöyle fosforlu kalemler. Yani burada ben okulu bitireli kaç sene oldu. Ben bile yani daldım gittim, öyle diyeyim size. Çok güzel şeyler var burada. Okul kitapları, beslenme kitapları. Şöyle şu tarz resim defteri de varmış. Bu da güzel. 15 TL. Bu da küçük boyu. Bakın şu şamdan mumları da 65 liradan 45 liraya düştü şöyle ikili. Gayet uygun fiyatta. Bir de şöyle iz bırakmayan korseler de gerçekten çok uyguna geldi ya. Acaba nasıl? Kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Bakın tarakta bir tane kalmış. Ne diyor? Masaj başlıklı saç tarağı. Şöyle. Bir de şöyle beşli kadın erkek çorap çeşitleri var arkadaşlarım. Fiyatları 62 lira. Çocuklar için olanları da varmış. Onların fiyatları da 59 TL. Bakın şurada sanırım. Şöyle bakayım dedim bisküvi ıvır zıvır ne var diye. Ama burada böyle kırmızı etiketli ürün çok göremedim. Sadece şu balık krakerlerde indirim var. 16,5'tan ne kadara düşmüş? 14 liraya düştü. Bir de şu çiziler 10 liraya düştü arkadaşlarım. Şöyle maden suları 29 TL. Şöyle bir de arkadaşlarım BİM'de kampanya var. Bakın mega paket Molfix 90 artı 10 100 tane 399 liraymış. Şöyle göstereyim sizlere. Biz Mira'dan beri Molfix kullanıyoruz. Artı 12 bez hediye. Kampanyada, bilginiz olsun.
Tuvalet kağıtları ve havlu kağıtlarda hala bir alana bir bedava kampanyası var. Bilginiz olsun. Şöyle Mika ayaklı organizer arkadaşlarım. Cam gibi duruyor. Ama Mika 209 liraymış fiyatı. Fax'ın sıvı sabunları da 42 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle ciflerde ikili halde 139 liraymış. Biz marketten eve geldik arkadaşlarım. Çocuklara da çok güzel şeyler aldım. Mira başlayalım mı? Mira'ya şöyle bir şu şey mi Mira?
Tamam.
Ha, iyi kağıtmış. Mira'ya şöyle bir beslenme çantası aldık. Açsana anneciğim, içerisini görsün ablaların, teyzelerin. Bu termos beslenme çantası diye geçiyor. 219 lira, inanın geçen sene 300 liradan aşağı yoktu yani. İçerisi de çok geniş arkadaşlarım. Açabildin mi kızım?
Hı hı.
Şöyle içine bakalım. Mira beslenme kabını, meyveleri çok rahat bir şekilde alır. Şöyle bir anneciğim alabilir miyim? Heh. Şöyle bir de açalım. Çok güzel. Ne aldın?
Tamam.
Yapışkanlı kağıt. O ne kadarmış? Hemen bakalım. 20 liraymış o.
Anne ben bunu okulda kullanırım.
Evet. Ondan sonra şu ne kadarmış? Onu hemen ona bakalım.
Ama ben bunu çok sevdim ya.
57 lira 50 kuruş. Biliyor musunuz bu pastel boya kullandıkça asansörlü dene dene kullandıkça yukarıya çıkıyormuş.
Anne deneyebilir miyim? Böyle mi?
Evet, çok güzel. Evde kirlenmez. Gerçekten çok güzel. Şöyle resim defterleri vardı. Resim defterlerinin fiyatları 30 TL'ydi.
Aa. Anne asansör gibi.
Evet ve fiyatı çok uygun arkadaşlarım. Hemen tekrar söyleyeyim. 57 lira 50 kuruş. Not kağıtları ne kadar tutmuş? Onu da söyleyeyim size hemen.
Minik kalemimi de göstereyim hemen.
Göster anneciğim. O 99 TL. Aa Mira, boşuna kalem tıraş aldık. Burada kalem tıraşı varmış. Yeni fark ettim.
Ama bir şey anne ben yeni fark etmedim aslında.
Gerçekten mi? Niye bunu aldık bir daha o zaman?
Anlamadım çünkü.
Aç bakalım. Bu arada fiyatını bunu gördüm. Evet, söylemiş olduğum gibi resim defterleri 30 TL arkadaşlarım. Aç bakalım.
Şuna bakın.
Çok güzel. Çok orayı değil.
Şöyle boyayabilir miyim?
Sayfayı aç anneciğim.
Tamam.
Heh.
Bakın.
Çok güzel. Bakayım.
Böyle açacağım.
Evet. Güle güle kullan. Bir de şöyle bir tane kalem tıraş aldık. Onun fiyatına da bakmadım. 6,5 liraymış.
Güle güle kullan. Şu beslenme çantası süper oldu bizim için. 219 lira gayet uygun.
Anne çekebilir misin?
Tabii ki de şöyle çekeyim. Bir de Uras'a şöyle 90+10 kampanyadan Molfix bez aldım arkadaşlarım. Bunun fiyatı da 399 TL idi. Çocuklara aldıklarım bunlar. Nasıl Mira? Kutuları falan da çok güzel.
Çok güzel.
Şunu da çok beğendim. Fiyatı bir tane daha mı aldırsam diyorum babasına. Bir boya bakalım.
Anne.
Beğenirsen.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar boyama şeklini gösterebilir miyim bundan?
Tabii ki de. Mira bu ne? Ha, asansörü. Evet.
Aa.
Bir şey olmaz anneciğim, kalem tıraş. Göster bakalım nasıl boyuyorsun.
Ay.
Hı.
Çok büyük anne.
Göster boyama şeklini.
Buradan yapıyorsun.
Tamam. A harfi yap.
Tamam.
Ya da 1, 2 yap.
Tamam.
Bakalım boyama şekli nasıl. Ha. Evet, güzel boyuyor Mira, gayet güzel. Şöyle boya bir de. Ay özür dilerim, pardon.
Bir şey olmaz.
Bak şöyle boya bir de. Gayet güzel.
Bakayım.
Güle güle kullan. Aa Mira, bir de biz çöp poşeti almıştık. Onu göstermeyi unuttuk.
Evet.
Bir de bunu aldık.
Böyle açılıyor.
35 TL. <laughs> Evet.
Açık tutayım istersen.
Çok güzel.
Böyle açık tutulmuyor. Heh.
Akıllı bıdım benim. Akıllı. Mira kolum morarmış kız. Buraya ne oldu?
Bakayım.
Aha. Şura şura. Bu akşamki menümüzde takoreç var arkadaşlarım. Şöyle tavuk, domates, biber bir güzel kavrulsunlar. Sıcacık lavaş da var. Böyle ekmek arasına mis. Yanında da gazozumuz var. Biz çok seviyoruz. Bu aralar taktık takoreçe. Çok güzel oluyor. Şimdi tuzunu, pul biberini attım arkadaşlarım. Biraz da kekik. Tamamdır. Mis gibi koktu. Ve dönerimiz hazır arkadaşlarım. Yanında da gazozumuz. Bugünümüz böyle olsun. Bugünümüze şükürler olsun. Bir yandan da dedim ki beklemede olan böyle biberlerim vardı. Onları buzluğa atayım dedim. Şöyle 2 poşet biber doldurdum. Kapya biber doğradım. Yeşil biber, köy biberi doğradım. Artık yavaş yavaş kışlık hazırlıkları yapmam lazım. Hatta geç bile kaldım. Bezelye koymuştum. Bunları koyacağım. Taze fasulye bulamıyorum istediğim gibi. Bir market varmış. Orada güzelmiş. Pazarda böyle aradığım gibi bulamadım. Bir de oraya bakarım arkadaşlarım.
Biz akşam yemeğimizi yedik arkadaşlarım. Akşam yemeğinden sonra şöyle balkonda çay keyfi yaptık. Çocuklarla oyalandık. Çocukları yatır.
Sonra dedim ki şöyle tekrardan bir keyif yapayım. Biz yatana kadar o çay açık kalır. Tekrar balkonda bir çay keyfi yaptım. Ondan sonra geldim yanınıza. Biraz da böyle koltuk keyfi yaptım yanınıza gelmeden önce. Şöyle sevdiğim videoları, kanalları izledim. Ben hiç televizyon izlemiyorum biliyor musunuz? 2 aydır falan hiç televizyon açılmadı yani. YouTube'dan bir şeylere Mira falan bakıyor ama televizyon kültürü kalktı bende, öyle diyeyim size. Bu arada beslenme çantası o kadar hoşuma gitti ki size anlatamam. Mira'nın geçen seneden kalma beslenme şeyi var. Beslenme kabı. İçerisine koydum. Sadece yarısı doldu. Yanına sulu koyabilirim, meyve koyabilirim, muz vesaire, hani içine atmadan beslenme kabının. Çok hoşuma gitti arkadaşlarım. Geçen sene ben bu tarz benzer çantaları sordum. 350 lira dedi bana. O kadar uygun geldi ki fiyatı size anlatamam. Eğer ihtiyacınız varsa beslenme çantasına, çocuğunuz anaokuluna, ilkokuluna başlayacaksa kesinlikle tavsiye ederim. Mira'nın var ama böyle termos model yoktu, çanta gibi. Çok hoşuma gitti. Hani piknikte falan da kullanılır. Bahar aylarında hani pikniğe falan giderken de iyi olur. Öyle dedim ki bu arada bezler de iyi fiyataydı. Bir de 100 tane ya hemen bitmez. O yüzden alayım dedim. Öyle. Yavaş yavaş sizlere bir bu arada Türk kahvesi de aldım. 2 paket, onu size çekmeyi unuttum. Ay sonuna kadar geçerli ve ayda bitmek üzere. Dedim alayım. Vallahi ay bitmek üzere dedim. Ağustos'a geldik. Bu yılda bitiyor. Özellikle çocuklardan sonra zaman o kadar hızlı geçiyor ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum inanın. Bir de bana geçmiş olsun dileklerinde bulundunuz. Çok teşekkür ederim. Sadece bir kişi yazmış ki çocuk almıştır, ne olacak diye. Bir şey olmaz. Bir kere çalınan şeyin büyüklüğü ya da küçüklüğü önemli değil. İsterse bu altın olsun, pırlanta olsun, isterse paten olsun. Önemli olan yapılan olay. Yani ben onu anlatmaya çalıştım. Yoksa ben bir pateni tabii ki de alırım ama ben gelinen hale üzülüyorum. Ben bir yerde bir şey bulsam inanın asıyorum. Hani görsün ya da karşıdaki dükkana bırakıyorum. Ama işte herkes bizim gibi değil yani. Onu demek istedim. Bu arada hani bir çocuk almıştı etmişti. Vallahi Mira'yı ben her zaman tembihliyorum. Kızım yerde toka bulsak asla. 1 lira 2 lira asla. Yani tembihlemek lazım çocukları. Çocuktur alsın mantığı olamaz yani. Biz yerde neler bulduk asla yani. Alınmaz. Öyle yani ben de onu dedim sizlere diyeyim. Yavaş yavaş artık veda edeyim. Yani söylemiş olduğum gibi burada yapılan malın büyüklüğü ya da küçüklüğü önemli değil. Burada yapılan olay benim için önemli. Yani her yolda bulduğumuzu alıyor muyuz yani?
Böyle bir arkadaşımız öyle söyledi de ben gerçi cevap yazdım da hani ben de kötü niyetli demiyorum. Hani kendimi açıklamak istiyorum. Onu da dedim söyleyeyim sizlere. Mira mesela geçen gün çok güzel toka buldu. Ne yapsın yani, çocuk buldu diye evet al eve mi getirdiğim? Ne bileyim, ben böyle şeylere dikkat ederim. Bu hafta hep BİM'de böyle kırtasiye yoğunluğu olan bir hafta. Haftaya güzel aktüeller gelir. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.